Gel bir tanem. Gel.
Kızım.
Dur anne, gelme.
Ne yapıyorsun kızım sen? Öldürecek misin bizi?
Öldür beni dedim. Yalvardım. Öldür. Sağ bırakma. Öldür dedim. Seni bir kere öldürmek sana iyilik olur dedi. Halil sana her baktığında öleceksin. O da sana her baktığında ölecek.
Bana bak. Gözlerime bak. Yaşıyoruz bak. Dimdik ayaktayız.
Bir kere değil her gün öleceksiniz dedi.
Menekşe. Sus, ne olursun sus.
Ben öldüm bile.
Canım.
Bırak! Bırak, dokunma bana!
Menekşe.
Neden bırakmadın? Neden ölmeme izin vermedin ha? Neden? Neden? Neden?
Menekşe. Sakin ol. Menekşe dur, yapma. Menekşe.
Ne oluyor?
Menekşe.
Bakma! Her gün öleceğiz biz. Her dakika bırak! Bırak! Hep bizim yanımızda. Burada! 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 Bu odada!
Halil!
Menekşe. Canım.
Halil!
Bırak! Bırak!
Menekşe!
Tamam.
Menekşe! Menekşe!
Bırak!
Ne oldu kardeşim?
Bırak! Bırak!
Tamam canım.
Menekşe! Menekşe!
Menekşe.
Tamam Menekşe.
Bırakın!
Tamam dokunmuyor.
Menekşe.
Ah! Menekşe. Bayıldı. Bayıldı.
Menekşe.
Menekşe. Şşt, sakın.
Menekşe.
Bırakın. Kadir. Kadir koş doktor çağır. Menekşe.
Nasıl oldu?
İlaç etkisini gösterdi. Uyudu.
İyi. Doktor hep buradaymış. Değil mi? Yani yine bir şey olursa diye.
Burada canım. Otelin doktoru. Sabaha kadar uyur dedi. Hadi, hadi biz de yatalım artık. Halil, bir şey olursa haber ver oğlum. Hadi Allah rahatlık versin.
Ne olacak böyle?
Tedavi olması şart. İyileşmesi için her şeyi yapacağım. Demin aşağıdan terapistiyle de konuştum. Bir kliniğe yatıracağız. Başka çare yok. Ölüm fikrini kafasından atması lazım. Hayata yeniden sarılması lazım.
Hastaneye yatmayı kabul etmezse?
Edecek. Ben her dakika onu kaybetme korkusuyla yaşayamam. O benim her şeyim Kadir. En yalnız olduğum anda çıktı karşıma. Onu gördüğüm anda unuttum yalnızlığımı, kimsesizliğimi. O anda sevdim. Sanki hayatımda hep vardı. Onunla doğmuştum sanki. O ana kadar hep o yanımda varmış. Onunla yaşamışım gibi. Artık onsuz yaşayamayacakmışım gibi. Menekşe benim yaşama sebebim. O benim her şeyim. Ben onu böyle görmeye dayanamam. İyileşmesi lazım.
Ben de gideyim. Sen de dinlen biraz, tamam mı? Tamam mı? Hadi sabaha görüşürüz.
İntikam saati geldi Halil Efendi. İşim bitince bırakacağım.
Menekşe. Menekşe. Şşş. Şşş. Menekşe. Menekşe. Yok bir şey canım, rüya gördün.
Çok korktum.
Korkma. Korkma bir tanem. Korkma, geçti.
Halil beni bırakma.
Bırakmayacağım bir tanem. Hep yanında olacağım senin. Hadi. Hadi canım. Hadi uyu, buradayım ben. Yanındayım sevgilim. Hadi kapat gözünü.
Doğrudan hastaneye mi gideceğiz?
Evet canım. Konuştum doktorla. Bekliyorlar.
Yanıma bir şeyler alsaydım. Madem uzun kalacakmışım valizimdekiler yetmez.
Ben sana ne gerekirse getiririm hayatım, merak etme.
Yine ayrılacağız.
Kavuşmak için ayrılmayı göze alacağız. Bir kez daha.
Gelirsin ama değil mi? Hep daha yalnız bırakmazsın beni orada.
Doktor kovana kadar çıkmam odandan.
Halil.
Canım.
İyileşmeyi çok istiyorum.
Böyle söylüyorsun ya. Yeter ki iste. Yeter ki.
Çok istiyorum. İyileşmek, bütün acıları geride bırakmak istiyorum. Kendimden çok senin için. Seni mutlu edebilmek için istiyorum.
Alo abi. Ne haber ya? Bizden de iyilik. Ha menekşeler de iyi. Balayı yapıyorlar. Biz de onlarlayız. Ha cümbür cemaat takılıyoruz işte. Yengem nasıl? Ay ya. Niye? Anladım. Ne zaman geliyor?
Kim geliyormuş oğlum?
Lale yengem. Tamam abi, olur olur. Tamam merak etme. Baş üstüne. Hadi çöz.
Niye geliyormuş?
Ya turist vizesi dolmuş. Kabul işlemleri bitene kadar burada kalacakmış.
İyi gelsin bakalım. Odası ne güzel vallahi. Hastane değil otel sanki. Tatildeymiş gibi.
Zavallı yavrum.
Anne, böyle yaptığını görürlerse seni burada tutmaz eve yollarlar ona göre.
Ne dedi doktor? Kaç günde taburcu ederlermiş?
Bir şey söylemiyorlar. Doktor bu uzun zaman alabilir dedi.
Özel hastane. Uzun kalacaksa para da yapmaz vallahi.
Söz konusu olan Menekşe'nin sağlığı, hayatı, mutluluğu.
Halil Bey, buyurun kabul işlemlerinizi yapalım.
Bir daha şu çocuğun yanında para lafı etme.
Ne dedim ben ya?
Çocuklar canlarıyla uğraşıyor. Bu da para para.
Tamam ana, tamam. Allah Allah.
Sus sen de ağlama hadi. İyileşecek Menekşe.
Şu namussuz bir yakalansaydı. Bir yakalansaydı.
Baba, sus şundan bahsetme, kan beynime çıkıyor. Ölecek gibi oluyorum.
Sen buradayken işlerin aksamayacak. Bir usta bulacağım. Sen işinin başına dönene kadar idare edecek. Kadir de bir süre kasaya bakar. Yani gözün arkada kalmasın.
Bir tek senin için gözüm arkada. Başka bir şey düşündüğüm yok.
Bir tanem. Beni merak etme. Sabırla iyileşmeni bekleyeceğim. Ne oldu?
Çok halsizim, uykum var.
Hayatım ilaçlardandır.
Uyuşmuş gibiyim, kolumu kaldıracak halim yok.
Hadi gel yat uyu. Ben de gideceğim zaten. Şirkete uğramam lazım.
Tamam.
Annenler aşağıda.
Söyle beklemesinler, iyiyim ben.
Hepsi olmasa bile biri kalsın ben yokken. İçim rahat etmez sonra.
Peki.
Hı? Gidiyorum.
Git. Uyuyacağım ben. Halil. Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
İşte benim için hayat senin dudağının kenarındaki minicik bir gülümseme Menekşe.
Sen masal kahramanı mısın?
<laughs> Ben gerçeğim. Sen gerçeksin. Aşkımız gerçek Menekşe. Buna tutunacağız.
Gerçekler.
Bosna'da bahar öyle güzel olur ki kokusuyla hatırlıyorum. Seninle gideceğiz en kısa zamanda. Sonra da birlikte dünyayı keşfedeceğiz. Ömür boyu flört edeceğiz. Her gittiğimiz yerde yeni hikayeler dinleyeceğiz. Hep aşk hikayeleri dinleyeceğiz. Dünyanın her yerinde bir...
Kim?
Ee, sekreterim arıyor. Bir sözleşme vardı da. Pardon canım. Geliyorum şimdi. Efendim komiserim.
Aranan telefonu bulduk. Bir sağlık ocağından aramış.
Evet.
Kayıtlardan baktık. Küçük kız hastalanmış. Serum bağlatıp çıkmışlar.
Kız hastaysa uzağa gidemezler o zaman.
Evet. Çevreyi araştırmaya başladık.
Nerede bu sağlık ocağı?
Seni gelişmelerden haberdar etmek için aradım. Bir aptallık yapmaman için daha fazla bilgi vermeyeceğim.
Komiserim.
Halil, biz peşlerindeyiz. Sen Menekşe'yi yalnız bırakma. Bir şey bulduğumuzda ararım yine. Hoşça kal.
Komiserim. Ko- Canım. Ee, benim hemen şirkete gitmem lazım. Sözleşmede eksik bir şeyler varmış. İmza falan.
Buraya göndersinler, burada imzala.
Benim gitmem lazım.
Hayır, beni yalnız bırakma. Gitme Halil. Yanımdan ayrılma ne olur.
Canım. Sen istiyorsan kalırım tabii.
Ben istiyorum.
Bir tanem.
Sakın abime söyleme. Sakın söyleme, tamam mı?
Duysa durmaz zaten orada.
Biz zaten unutturmaya çalışıyoruz Menekşe'ye. Polis de peşinde. Söyleme sen de, ağzından falan kaçırma da.
Tamam, kaçırmam.
Biz oynuyoruz telefonda ona. Sen de öyle yap.
Hemen götürsene beni Menekşe'ye.
Yok. Orası öyle bir hastane değil. Menekşe terapi gördüğü için doktora sormadan pek bir kimseyi almıyorlar yanına. Bir tek Halil. İşte ara sıra biz. Öyle uzaktan ama. Ama konuşuruz gene doktorla. Seni sever. Seni görmek isteyebilir yani.
İnşallah.
Şimdi bize gidiyoruz.
Ya size götürme beni. Bir otele bırak bari.
Ya deli misin ya?
Ya Yusuf beni Menekşe'lerde kalacak biliyor.
Tamam onlarda kalırsın da. Şimdi eve uğramazsak kötü olur. Geldiğini biliyorlar. E annemlerin elini bir öpmeden geçersen ara iyice soğur. Büyüklük sende kalsın yenge. Değil mi?
Geldiler.
Hadi gözün aydın.
Hadi.
Kadir. Hediyeleri sen versen de ben gelmesem hakikaten. Bu evden nasıl çıktığımızı biliyorsun.
Ya sen bilirsin ama... Ya gel işte, onlar da pişman. Bakma gel gel. Hadi hadi bekliyorlar hadi. Biz geldik.
Hoş geldiniz. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Evlenmişsiniz. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Bak dünyanın hediyesini almışlar bize.
Yusuf nasıl?
İyi. Çok selamları var. Ellerinizden öpüyor.
Otursana yenge ya. Yoldan yeni geldin.
Ninem yok mu?
Hastanede. Menekşe'nin yanında.
Ya. Çok geçmiş olsun.
Daha geçmedi ama geçecek inşallah.
Neredesin kuzum? Ödüm koptu.
Biraz yürüdük doktor hanımla. Hoş geldin.
Hoş bulduk kuzum.
Siz de böyle endişeleri unutun artık. Sürekli endişeyi canlı tutmayın. Korkusunu beslemeyin lütfen. Menekşe burada güvende. Bundan sonraki hayatı da hep güvende olacak. Artık onun için endişelenmeyi bırakın ailece.
Tabii tabii. Bizim de tedavi olmamız lazım aslında. Öğreniyor sayenizde, kusura bakmayın.
Görüşürüz Menekşe. Bir saat sonra sohbete geleceğim.
Tamam.
Kadın haklı. Halil nerede?
İşe gitti.
Benim gelmemi beklemeden mi?
Aslında biraz telaşlı çıktı ama.
Aman canım, trafiğe kalmasın diye acele etmiştir. İyi gitsin çocuk işine gücüne. Ne var ki, çok iyisin maşallah.
Lale gelmiştir.
Ben beklemeden çıktım onu. Gelmiştir.
Abimin haberi olmasın ama.
Kadir'e çok tembih ettik. Şimdi kıza söylememek olmaz ama... Aman Yusuf'un haberi olmasın dedik. O iki kaşın arası açılsın bakayım. Bir gülsün ninesine.
Zahmetler etmişsiniz.
Estağfurullah. Ufak tefek şeyler işte.
Düşünmeniz yeter. Sağ olun.
Oo, çok şahane. Sağ ol.
Aç mısınız? Bir şeyler hazırlayayım mı?
Yok, ben yedim uçakta.
Yusuf'un işi iyi mi?
Büyük bir fabrika. Bir tanıdık ustabaşıymış.
Selami.
Hah, Selami abi aracı oldu. Off gününde de özel çalışıyor. Hafta içinde verdiği randevulara gidiyor.
Aferin.
Yoruluyordur.
Yorulmaz benim abim. Para biriktirmeyi taktı o kafasına. Bak gör, Kreuzberg'in kralı olacak o. <laughs>
Ha, sizin mahallede de yangın çıktı değil mi?
Endişelenmeyin diye söylemedik ama bizim oturduğumuz evin iki yanındaki ev de yandı.
Aa. O da mı kundak? Hasta bu adamlar ya.
Söndürdüler hemen. İtfaiye hemen geldi.
Demiri falan takmadan yatın, Allah korusun.
Allah korusun.
Güzel mi ev?
İyi. Bir küçük oda tuttuk. Bir oda, bir mutfak, bir yer.
Güle güle oturun.
Öğrenince şoke oldum. Olanları anlattı da Kadir.
Yusuf'a sakın söyleme.
Yok yok. Biz de gelirken onu konuştuk.
Menekşe'yi çok özledim. Herkese özledim tabii de. Hay Allah, neler olmuş.
Bir çay?
İçmeyeyim. Kalkayım ben zaten, daha fazla rahatsız etmeyeyim.
Nereye gidiyorsun?
Menekşe'nin evinde kalırsın demişti Yusuf.
Biz dururken başka yerde kalamazsın. Hiçbir yere bırakmam, burada kalacaksın.
Tabii ya, ben de öyle dedim.
Hadi geç dinlen odanı. Kadir, getir eşyasını da çıkarmadıysanız.
Yok, çıkarmadık.
Çıkarmadık. Ben hemen alır gelirim.
Teşekkür ederim.
Teşekküre gerek yok. Burası da senin evin sayılır artık. Gelinim olduğuna göre.